Memurlarımız, çok değerli ailelerimiz, basınımızın çok kıymetli mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Merasimi için bir aradayız. Ben öncelikle yemin edecek olan infaz koruma memurlarımızı öncelikle tebrik ediyorum. Bir eğitim sürecinden geçti. Bu eğitimlerini başarıyla tamamladılar ve yapılan sınavları da geçerek ardından bugün yemin merasimiyle inşallah göreve başlayacaklar. Başta sizleri eğiten eğitmenlerimize, hocalarımıza, Ceza Tevkif Evleri Genel Müdürlüğümüzün çok kıymetli yöneticilerine, personeline ve sizleri yetiştiren, bugünlere getiren çok kıymetli ailelerinize teşekkür ediyoruz, tebriklerimizi sunuyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Artık sizler adalet sistemimizin güçlenmesi, toplumumuzun suça karşı korunması sürecinde görev alacaksınız. Biliyorsunuz, infaz sistemimizin en önemli amaçlarından biri, hükümlüleri infaz kurumuna girdikten sonraki yaşamında suçtan uzak tutmaktır. Bunu gerçekleştirmek için biz de infaz sürecince suça karışmış insanların olumlu yönde kişisel dönüşüm yaşamalarını kolaylaştırmaya ve desteklemeye odaklanıyoruz. Bu kapsamda sizlere büyük görev düşmekte. Öncelikle bu kişilerin aklına ve yüreğine dokunarak onların gelişim süreci en büyük vazifeniz olmalıdır. Bu kapsamda talip olduğunuz meslek ile şüphesiz ki toplumsal önemi yüksek bir alanda sorumluluk üstlenmektesiniz. Aynı zamanda hükümlü ve tutukluların temel insan haklarının korunması sorumluluğu da artık sizlerin omuzlarında olacak. Bakanlığımızın temel insan hak ve onurunun korunmasına vermekte olduğu özel önemin doğrudan bir göstergesi de ceza infaz kurumlarında yürütülen faaliyetlerdir. Bakanlığımızda ve alanda bu konudaki hassasiyetimizin farkında olduğuna ve bu doğrultuda görev ifa edeceğinize yürekten inanıyoruz. Çağdaş infaz anlayışı, hükümlü ve tutuklular için güvenli bir yaşam alanı oluşturmayı ve ilgililerin infaz sonrasındaki hayata hazırlamayı öncelemektedir. Bu kapsamda son 21 yılda modern bir altyapının oluşturulması amacıyla büyük yatırımlar yaptık.
Bugüne kadar özellikle günümüz infaz rejimine, çağdaş infaz sistemine uygun olmayan 399 cezaevini kapattık ve cezaevlerinin modernizasyonu noktasında fiziki imkanların çağdaş ceza infaz sistemine uygun hale getirilmesiyle ilgili önemli yatırımlara imza attık son 21 yılda. Biraz önce CTE personelimizle, yöneticilerimizle, bakan yardımcılarımızla birlikte eğitim merkezini gezme fırsatı bulduk. Burada gerçekten ceza infaz personelimize, infaz koruma memurlarına yönelik eğitimlerin sınıflarını gezdiğimizde gerek ilk yardım eğitiminden tutun da özellikle uygulamalı olarak gösterilen infaz koruma memurlarımızın karşılaşacağı, cezaevlerinde karşılaşacağı sorunları bizzat cezaevi şartını burada oluşturarak odalarını, görüşme odalarını, mahkum ve tutukluların kaldıkları yerleri bizzat eğitim merkezinde birebir aynısını oluşturularak oralarda sizlerin eğitime tabi tutulması, insan hakları eğitiminden tutun da ilk yardım eğitimine varıncaya kadar, psikolojik, sosyolojik eğitimlerden tutun da diğer iletişim konularına varıncaya kadar çok önemli eğitimleri burada aldığınızı görmeyi öncelikle belirtmek istiyorum. Çok faydalı eğitimler. Burada katılan öğretim üyelerimize, eğiticilerimize, özellikle sizlere destek olan Adalet Akademimizin eğitimcilerine de, ceza tevkif evlerinin bünyesindeki genel müdürlüğümüzün bünyesinde olan tetkik hakimlerimizin de bu eğitimlere katılarak sizlere destek olmasından duyduğumuz memnuniyeti belirtmek istiyorum. Bunlar gerçekten önemli. Özellikle son yıllarda cezaevlerimizde teknolojinin imkanlarını da artık kullanmaya başladık. Oluşturulan yeni uygulamalar, işte ACEP projesiyle, görüntülü görüşme sistemiyle, yine diğer teknolojinin imkanlarının tamamen infaz koruma memurlarımıza ve CTE personelimize ve burada barındırılan tutuklu ve hükümlere sunulmasıyla cezaevlerimizdeki özellikle çağdaş ceza infaz sisteminde ne kadar yol aldığımızın göstergesi ki bu uygulamaların da zaman zaman özellikle akredite olmuş dernekler ve kuruluşlarca gerek yurt içinde gerekse yurt dışında ödüller memnuniyetle görüyoruz ve tüm emeği geçenlere huzurlarınızda teşekkür ediyoruz.
Hükümlülerin ıslahı ve yeniden topluma kazandırılması gerçekten çok önemli. Hem ceza adalet sistemimizi, infaz sistemimizi hukuk devleti ilkelerine ve insan haklarına uygun hale getirmeye yönelik çok sayıda mevzuat düzenlemesi zaman içerisinde gerçekleştirdik. Tabii bunun uygulanması, özellikle suçların önlenmesi, cezaların caydırıcılığı ve suç işleyen ve mahkemelerce hakkında hüküm verilen kişilerin, hükümlülerin cezalarını çekerken ıslah edilmesi ve onların yeniden topluma kazandırılmasının çok önemli olduğunu ifade ediyoruz. Bugün ceza infaz kurumlarımızda yoğun şekilde gerçekleştirilmekte olan eğitim, iyileştirme ve meslek edindirme çalışmaları ile somutlaşan ıslah faaliyetleri birçok ülkeye örnek olarak gösterilmektedir. Hatta ceza tevkif evlerimiz bu onları olumlu yönde etkilemelidir. Aynı zamanda hükümlülere, yani insana ve insan yüreğiyle aklına dokunacak nitelik ve düzeyde bilinçte olması gerekir. Böyle olursa inanıyorum ki yeniden suç işleme oranlarında düşüş sağlanacaktır. Toplumumuzda adalete duyulan inanç ve güven artacaktır. Şüphesiz ki infaz kurumlarında görev yapmak çok özel niteliklere sahip olmayı gerektirir. Bakanlıkça profesyonel bakış açısına sahip, güvenlik ve insan hakları arasındaki hassas dengeyi bilen, hükümlüyle empati kurabilecek iletişim becerilerine haiz personele sahip olmayı hedeflemekteyiz. Bu doğrultuda 5 personel eğitim merkezi ile personel kalitesinin gelişim sürecini aktif olarak destekliyoruz. Son 21 yılda gerçekleştirdiğimiz yapısal dönüşüm çalışmalarımızın en dikkat çekici örneği personel eğitim merkezlerimizdir. Ülke genelinde 5 personel eğitim var. Burada da sizlerin başlangıçtaki eğitimlerinin yanı sıra sonrasında süreç içerisinde hizmet içi eğitimlerle bu personel eğitim merkezlerine gelerek karşılaştığınız özellikle meslek yaşamınızda uygulama alanında karşılaştığınız problemleri çözebilecek bir takım doneleri alabileceğiniz eğitimler sizlere verilmeye devam edecektir. Bu ilk başlangıç eğitimi ama asıl ondan sonraki süreçte hizmet getiren personel eğitim merkezlerimizi çok önemsiyor. Eğitim merkezimizin kapı yüzlerini 4 eğitimlerinde yemin ediyorlar. Buradan yemin eden tüm infaz koruma memurlarımıza başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sizlere özellikle eğitim çalışması sağlayan de huzurlarına teşekkür diliyorum. Düşünceyle sağ olun, var olun.